Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir patates çanağı yemeği tarifiyle geldim. Bu şekilde 150 gram kıymamı biraz kavurdum. Ardından bir orta boy soğanımı ekliyorum. Bunu da güzelce kavuruyorum. Bu şekilde görüyorsunuz. Kavurdum. Ardından bir tane sivri biberimi, onu da kavurup geliyorum hemen. 3 tane orta boy patatesim var. İçlerini şekildeki gibi güzelce oyuyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Önceden kızgın olan yağıma patateslerimi bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı salça, karabiber, tuz, pul biber ekliyorum İç harcıma. Onu da güzelce kavuruyorum. Ardından bir borcamıma ya da fırın kabıma bu şekilde patateslerimi yerleştiriyorum. Önceden kızartılması önemli. Çünkü iç çok pişer. Bu sefer patates az pişer, az da kalır. Ondan dolayı biraz yağda kızartıyorum. Bu şekilde top biberlerim var. Bir tane de patlıcanım var. İç harcım boşa gitmesin diye kullandım. Fırından çıkmış hali bu şekilde turşuyla beraber yanına da bir de bulgur pilavı yaptım. Deneyen herkese afiyet.